Gurbetten izinli geldiği evinde seferilik hükmü devam eder mi hocam?
on beş gün kalmayacaksa kendi evinde de memleketinde seferilik hükmü devam eder. on beş günden az kalacaksa seferi olarak ibadetlerini yerine getirmek mecburiyetinde.
Güneş enerjisiyle ısıtılan sudan abdest alınır mı?
Güneş enerjisinden ısıtılan sudan abdest alınabilir. Herhangi bir mahsur yok. Bu tabi çöllerde özellikle kaplar güneşlerde, bu bizim bildiğimiz teknik manada güneş enerjisi değil de güneşin altında kalan kapların oksitlenme durumları var. O durumlardan dolayı bir kısım kaplar içerisinde bulunan sular mahsurlu olabiliyor sağlık açısından. O zaman kullanmak mekruh demişler İslam alimleri. Fakat bizim normalde güneş enerjisi, enerji sistemlerinde ısıtılan suda herhangi bir mahsur yok. O sıcak suyu kullanabiliriz rahat bir şekilde.
Göz bebeğinde lens bulunan kimsenin abdesti ve guslü sahih olur mu?
Gözün içerisini yıkamak İslam'ın emirlerinden değil. Olmadığından dolayı da göz içerisinde lens vesaire bulunsa herhangi bir mahsur olmaz. Gusül abdestimiz ve abdestimiz caizdir.
Gusül yapılacak olan suya kirli su, herhangi bir yani suyun içeriğini, temizliğini bozacak herhangi bir şey sıçrarsa, o suya bulaşırsa bir sakınca söz konusu olur mu?
Suyun içerisine herhangi bir çok az cüzi bir şey sıçrarsa hemen o suyun tamamını kirletmez. O su temizdir.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bu güzel cevaplar için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum bütün dinleyicilerimize.
Allah'a emanet olun, hoşça kalın.